Tamam.
Trabzon Tiflis uçuşları başlıyor. Bu konuyla ilgili duygu ve düşünceleriniz nelerdir? Uzun zamandır çalışmalar devam ediyor, tamamlandı.
Gerçekten şu anda o gün bugün 1,5 yıldan beri, hatta pandemi öncesine dayanıyor aslında bu şeyler. Şu anda Ali Osman Ulusoy ve Ulutur şirket tarafından Tiflis-Trabzon seferi başlayacak. Bugün ilk uçuşumuz. Tabii bu hedef aslında sağlık turizmi. Bunun yanında da sadece sağlık turizmi değil aslında, kültürel turizm ve bunun da bir ticaret boyutu da var. Hatta ben biraz daha ileri giderek aslında bunun sonra süreçte kargo da olabilir aslında Trabzon Tiflis. Bir de biliyorsunuz Trabzon, İstanbul ve diğer ülkelere transit uçuşlar var.
Evet.
Bu uçuşun Tiflis'ten Trabzon'a, Trabzon'a da başka illere ve başka ülkelere gidebileceğini düşünüyoruz insanların. Ben tabii DEİK İş Konseyi Başkanı olarak Gürcistan önce Türkiye'deki resmi kuruluşlarımıza, STK'larımıza, derneklerimize teşekkür ediyorum. Ama en bunu üstlenen, bu zorlukları gerçekten görerek ve nasıl izah edeyim size, zor bir aslında bir görev, riskleri de var.
Hı hı.
Ben Ali Osman Ulusoy şirketi, Ulusoy ve Ulutur'a, Ahsin Hanım'a ve Gülşah başta aslında Hülya Hanım'a teşekkür etmek istiyorum. İyi bir katkı sağladığını düşünüyorum. Tiflis'teki üst segment hastalarımızın Trabzon'a gelmesini sağlayacağız. Aslında burada hedef sağlık turizminde Trabzon pastayı nasıl alabilir? Şimdi normalde aslında bizim Trabzon'a hastalarımız geliyor. Fakat üst segment hastamız gelmiyordu. Daha çok ayakta olan hastalarımız geliyordu. Hedefimiz Tiflis'teki hastaları İstanbul'a, Ankara, İzmir'e giden hastalarımızın Trabzon'a nasıl getirebiliriz? Ama sadece burada sadece hasta gelmesini sağlamayacağız. Biz öyle paketleri sunacağız ki insanlara geldiği zaman da hem sağlık hem de konaklama, bunun birbirlerine ayakları var. İşte oteliydi, restoranıydı, turlaydı. Bizim biliyorsunuz Sümela Manastırımız var, Ayasofya'mız var, Uzungöl'ümüz var. Yani paket sunduğu zaman tabii Ulutur bunun hepsini yapacak. Lansman önemli şu anda, hepimiz buradayız. Bu anlamda hep beraber çalışacağız, destek vereceğiz Ulutur'a.
Teşekkür ederim. Konuyla ilgili Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç'in de çalışmalar olduğunu biliyoruz. O konu hakkında da biraz bize bilgi verirseniz.
Tabii ki Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımızın da süreçte bu biliyorsunuz garanti uçuşlar söz konusu burada. O büyüklük göstererek bütün insanlarımızı topladı. Burada biliyorsunuz işte alışveriş merkezleri, hastaneler hep beraber garanti verildi. Tabii ben DEİK İş Konseyi Başkanı olarak Sayın Ahmet Bey'e teşekkür ediyorum.
Büyüklük gösterdi ve hep beraber bizi bir araya getirdi. Aslında bu da büyük bir olay. Ben kendilerinin taşın altına aslında baktığımız zaman Ahmet Metin Genç abimiz taşın altına elini koydu. Yani zor bir şey. Çünkü uzun bir süreç beri devam ediyordu. İşte bugün olacak, yarın olacak. Daha sonra işte sağ olsun Ulusoy'da, hani Ulutur'da kabul etti. Ama tabii Ahmet Metin abinin de burada payı yüksek olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim.
Hayırlısı olsun diliyorum ben de size.
Hayırlısı hepimize efendim.
Konuyla ilgili düşüncelerinizi aktarabilir misiniz?
Tabii ki çok mutluyuz. Kısa sürede böyle bir iş yaptığımız için çok gururluyuz. Trabzon Belediye'miz, ticaret odamız, hastanelerimiz, otellerimiz tamamıyla bu projenin içinde yer alıyor. 1,5 yıl önce ticaret odamızın başlatmış olduğu projeyi Ahmet Başkanımızın uygun görmesiyle operasyon kısmını biz yönetmeye başladık. İlk uçuşumuzu bugün gerçekleştireceğiz Allah'ın izniyle.
Sadece sağlık turizmiyle mi kalacak?
Yok, hayır. Bizim hedefimiz turizm. Yani daha çok insanı buraya taşımak. Çünkü karayoluyla Tiflis'e gelmek çok zor ama Tiflis bir başkent, çok güzel bir şehir. Biz mesela çok memnunuz. Batum'dan çok daha memnunuz buraya gelmekten. Aynı şeyi insanlarımıza da aktarmak istedik.
Yani şey diyebiliyor muyuz? Trabzon'la Tiflis'i tam anlamıyla birbirine bağlı.
Bağlıyoruz kesinlikle. 45 dakikada bağlamış olacağız. Bir uçuş 45 dakika 1 saat sürecek. İnşallah haftada her güne kadar çıkarız.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.